Sıkıntı otuz kilodan ceza yiyor.
Evet.
otuz kilo ya, otuz kilo bir bebeğin ağırlığı kadar ceza yiyor. Ondan sonra S R C'leri üniversite soruları gibi zorlaştırdılar. Üniversite sorularına kadar zorsa S R C'leri zorlaştılar. Ehliyete veriyoruz bir milyar beş yüz ehliyete veriyoruz D sınıfı için. S R C'yi de iyice zora soktular. Yani ondan sonra dört yasa dördü yani beş kala on kala ceza yazmaya başlıyorlar yani. Artı puanlarımızı götürüyorlar. Yani. Ha şirkete mi yazıyor bir şey yazsın, paradan yana halletsin ama bizim de günahımız var. yirmi puan yirmi puan sürekli gidiyor. Çoğu da şu anda ehliyetsiz geziyor.
Giren araba altı saatte yedi saatte çıkıyor. Başka bir şey yok işte. Patronlar az para kazanıyor ama şoförlerin derdiyle ilgilenen yok.
Mağdur olan şoförler mi diyor?
Bak ben dün ikide girdim, altıda çıktım akşam. Bir, bir sefer dökmek için. Ama hep döküm alanı yok.
Nereye? Döküm alanı mı bulamıyorsun? Yok.
Yok.
Nereye götürüyorsunuz döküm?
Şile.
Şile'ye. O da kurtarmıyorsunuz bir kere oluyor.
Bir sefer oluyor, o da patronlara yetmiyor. Ne yapacaksın? Ama bak şimdi bu patronların eylemi. Şoförlerin eylemi hiç yok. Bir tane şoföre hiç soruluyor mu? Senin derdin nedir? Hakkın var mı? Alacağın var mı? Giderin nedir? Hiç soran yok.
Bak.
Patron diyor çalış, çalışıyorsun, gel diyor, geliyorsun.
Eylem yap, eylem yapıyor.
Tabii.
Peki geçmiş olsun.
Ben dedim gelmiyorum. Demiş patron söz vermiş geleceksin.
Kaç kaç kamyon var böyle eylem yapan şimdi?
Vallahi bilmiyorum, konu işte. Sırada vallahi bin tane oluyor dökümde. Bin tane, bin beş yüz tane.
Abu, abunu çek abi, abi trafik hocam. Bu haber ajansı ya. He? Haber ajansı.
Bu köprü.
He?
Ya polisi kim takar ya?
Kavacık'a kadar mı? Köprüyü bırakmıyorlar mı?
Kavacık'tan geri döner belki, doğru diyorsun.
Oradan Ömerli'ye.
Yazıyorlar otuz kiloda.
Bundan bundan.
Vallahi kırk kilodan ceza kesiyor. Böyle bir şey var mı ya?
Bana geldi otuz kilodan.
Bir çocuğun ağırlığı kadar yok ya.
Çek böyle çek çek gitsin hepsini çek.